Büyü gerçek midir? Harut ve Marut kimdir?
Medineli Yahudilerin Medine'ye getirip anlattıkları bir Babil efsanesidir. Harut Marut'un anlatıldığı ayete baktığınızda Bakara suresi 102. ayet. Maalesef az önce ayetin başına sonuna bakmadıklarını söyledim ben Müslümanların, tefsircilerin Kur'an okurken. Önüne arkasına bakmadan cımbızla bazı ifadelerini çekip yorumladıklarını ama yorumlarken de yine mitolojinin içerisine taşıyıp ya da mitolojiyi getirip ayetin altına tefsir diye yazarak gömdükleri ayetlerden bir tanesi de Bakara 102. ayettir. Nasıl olmuştur? Bakara 102. ayette bir olay değil iki olay anlatılmaktadır. Ayetin başında Süleyman peygamberin kafir olmadığı, asıl insanlara büyü öğreten şeytanların kafir olduğu anlatılır. Bu niye anlatılır? Yahudiler Medine'de büyücülük yapmaktadır. Yaptıkları büyücülüğü de delillendirmek için Hazreti Süleyman'ın büyücü kral olduğuna inanırlar ve biz bunu büyücülüğü Süleyman'dan öğrendik derler. Yani büyücü sahtekar demektir. Sahtekar adam Süleyman'ı kullanmaz mı? Kullanıyor. Kur'an-ı Kerim'de buna cevap olarak bu ayeti getiriyor. Diyor ki Süleyman kafir değildi. Siz kafirlik yapıyorsunuz. Niye? Büyü öğreterek. Büyücülüğü kafirlik olarak anlatıyor. Yetmez. Bir şey daha diyor. İnsanlara büyü öğreten şeytanlar kafir oldu diyor. Yani büyücülüğü yapan Yahudi yöneticileri, Yahudi hahamları o gün insanları büyüyle kandırarak, din adına da yalan söyleyerek, Süleyman'ı da kirleterek, Süleyman adına yalan söyleyerek, kendi yaptıkları kafirlikleri Süleyman'a mal edecek kadar kafirse bir adam, Allah ona şeytan diyor kardeşim. Dini kullanarak büyü yapana şeytan diyor. Niye? Dini bozuyor. Şimdi soru şu. Süleyman peygamberin kafir olmadığını, insanlara büyü öğreten şeytanların kafir olduğunu söyleyen bir ayet başında. Arkasından gelen bölümde Allah, burayı kim anlattı şimdiye kadar? Allah anlattı. Buradan sonrasında yeryüzüne iki tane melek gönderip insanlara büyü öğrettiğini anlatır mı? Bu soruyu kimse sormadı. Sormayınca ne oldu? Ayette bir olay değil iki olay anlatılıyor dedim. Birinci olay Yahudilerin kendi büyücülüklerini ispatlamak için Süleyman'a mal etmiş olmalarını Allah kınıyor. Bunun kafirlik ve şeytanlık olduğunu söylüyor. Arkasından ikinci örnek geliyor. Çünkü Yahudiler bir olay daha anlatıyorlar. Biz bunu Babil'den öğrendik. Onun için bunların Babil'den gelen, sürgünden dönen Yahudiler olduğu anlatılır. Görüşlerden bir tanesi budur Medine'deki Yahudilerin. Nasıl yani diyorlar. Allah Babil'e iki melek göndermişti. O iki melek insanlara büyü öğretiyorlardı. İşte anlamlı karı koca arasını bozmayın diye tembihleyerek öğretiyorlardı. İşte biz arabulucuyuz, büyü çözücüyüz, biz büyü yapmıyoruz. Allah rızası için büyü yapıyoruz adına bu hikayeyi anlatıyor Yahudiler. Bugünkü büyücüler aynı şeyi anlatmıyor mu? Evet.
Allah bunu da eleştiriyor. Bu ikinci örneği birinci örneğin üzerine atıf olarak okumazsanız, atfı göndermezseniz oraya, bu hikaye Yahudi hikayesi olmaktan çıkıyor, Allah'ın hikayesine dönüştürülüyor. Haşa Allah anlatıyormuş ki biz Babil'e iki melek gönderdik, insanlara büyü öğretiyorlardı. Onlara demiştik ki sakın ha karı kocası arasını açmayın demiştik. Arkasından ne geliyor? Karı koca arasını açan şeyler öğretiyorlardı, insanlara öğreniyorlardı. Dünyalık, az bir dünyalık kazanmak için büyücülük öğreniyorlardı. Oysa ahiretlerini harap ediyorlardı diye eleştiriyor arkasından. Eleştiriyorsa iki melekle niye Allah büyü öğretti? Ayetin başını da okumuyorlar, sonunu da okumuyorlar. Harut'la Marut'un Allah tarafından gönderildiği melek iddiasını, Yahudilerin iddiasını okuyorlar. Allah'ın cümlesi gibi anlıyorlar. Böyle olunca da Harut Marut bir Babil efsanesi olarak Medine'de anlatılan Yahudi efsanesi, mitolojisi, Harut Marut hikayesi oluyor Allah'ın bize anlattığı kıssa, sonuç, vahim bir durum. Bütün İslam alimleri bu ayeti doğru anlamadıkları için, ayetin bu kısmını doğru anlamadıkları için büyücülüğe dinden delil çıkarıyorlar kardeşim. Ve diyorlar ki büyü gerçektir, yaparsan haramdır. Saçmalığı görüyor musunuz? Daha sonra burada kalmıyor bu olay. Bu Medine'nin ilk döneminde gelen Bakara suresinde anlatılan bir Yahudilere eleştiri ayetidir. Fakat daha önce Mekke'de gelmiş Felak Nas sureleri var biliyorsunuz. Felak ve Nas sureleri de Allah'a sığınma sureleridir. Ana konusu budur. Bütün varlıkların şerrinden Allah'a sığınırız. Şer insandan kaynaklanıyor. Bu iki sure Medine'de indirildi gösterilmiş. Bakın ayetlerin altına yazılanı okuyup ayet okumamak buraya getiriyor bizi. Yahudiler peygamberimize büyü yapmışlar. Bak Bakara 102'den siz ayetin yarısından Harut Marut hikayesini dönüştürerek büyücülüğe delil çıkardınız ya. Yahudilerin çıkardığı delil sizin delil oldu. Yani ayeti Yahudi gibi olduk biz. Tabirimi hoş görün ama başımıza gelen bu. Yahudiler peygamberimize büyü yapmışlar. Ne okuduğunu bilmez hale gelmiş. Kafayı yiyecek noktaya gelmiş. Değil mi? Namazı yanlış kıldırıyormuş. Kur'an'ın güvenilirliği de burada sarsılıyor. Yahudilerin büyücülüğü meşrulaştırılıyor. Olağanüstü yetkileri kabul ediliyor. Peygambere zarar verecek hale gelmeleri kabul ediliyor. Allah'ın peygamberi korumadığı da kabul ediliyor. Bir büyücünün elinde oyuncak olan bir peygamber hikayesi. Sonra Allah peygambere acıyor. Felak Nas indiriyor Medine'de. Hikaye bu. Felak Nas'ın altına yazılan hikaye. Diyorlar ki ya bu Mekke'de indi. Medine'de ikinci defa indirdi Allah diyorlar. Sırf hikayeyi doğrulamak için yapıyorlar bunu. Düşünebiliyor musunuz?
Ve sonuçta bir ayetin yanlış anlaşılması daha gündeme geliyor. O da şu. Felak suresinin 4. ayetinde neffâsât fil ukad ifadesi büyücülerin şerrinden diye yüzeysel çeviri yapılır. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden diye. Oysa düğümlere üfleyen büyücüler insanların kalbine vesvese veriyorlar, onu anlatıyor ayet. İnsanların düğümlere üfleyerek, numara çekerek insanların kalbine vesvese veren büyücülerin şerrinden diye çevirmiyorlar ayeti. Ön yüzünü çeviriyorlar. Arka yüzünü kapalı bırakıyorlar. Ayet anlaşılmıyor. Anlaşılmayınca iki türlü anlaşılmaya da müsait ayet. Nas suresi o ayeti açıklamak üzere geliyor. Nas suresi o ayetin tefsiridir. Minel cinneti ve nas. İnsanların kalbine vesvese verenler. Bunun şerhidir. Arka arkaya gelmiştir. Daha sonra gelmiştir o sure. Peş peşe yazılmıştır. Alakalı olduğu için. Bizimkiler şöyle anlamıştır. İkisi aynı anda geldi. Bakın metni doğru anlamadığınızda metin sizi hidayete erdirecek metin bir müddet sonra yanlış anlayanlar tarafından sizin sapkınlığınıza yol açıyor. Sonuçta Allah peygamberini korumuyor. Yahudilerin şerri o kadar güçlü ki peygamber bile karşısında aciz. Allah onu kurtarmak için özel sure olarak bunları gönderdi. Ya kardeşim bu daha önce indi, olsun bir daha indirdi diyorlar. Arkadaşlar bu kitabı anlamamak bizi buraya getiriyor. Sıkıntı bundan ibaret. Harut Marut hikayesinin dönüştürülmesi de Neffasat fil Ukat'ın anlamının dönüştürülmesi de o arkasından gelen sureyle açıklanmaması, birbirinden koparılması, bağlamından çıkarılması, daha sonra Mekki sure olmaktan çıkarılıp Medeni sureymiş gibi büyü çözme suresine dönüştürülmesi, büyücülüğe meşruiyet üretilmesi. Bütün İslam alimleri şunu söylüyor, çoğu. Hanefiler, Mutezile hariç. Diyorlar ki büyü haktır, inkar edilmez. Yapmak günahtır. Yani büyücülük bizim için inanç esası haline geliyor. Sonuçta bu toplumun %40 diye biliyorum. Yani 40-50 arasında değişiyor şey. İstatistiklerdeki veriler. Toplumun %40'ının üzerinde bir oranın cincilere ve büyücülere gittiği anlatılıyor. Ben inanmıyorum bu orana. Bu ülkede din adamı diye bilinen hoca efendiler, İbn Haldun gibi sosyolog bile büyü gerçektir, inanmak haramdır diyorsa, bu ümmetin alimleri bile büyünün gerçek olduğuna inanıyorsa, Hocaları bile eşleri bende büyü var diye alıp götürüp büyücünün kapısına koyuyorlar arkadaşlar. Nedeni bu iki ayetin yanlış anlaşılmasıdır. Olay bundan ibarettir. Hatta bir ek, <clears throat> bu Harut Marut hikayesinin altına eklenen bazı mitolojiler var. Allah iki melek göndermiş, Harut Marut. Bu iki melek niye gönderilmiş? Melekler demişler ki, ey Rabbim niye Adem'i bizden üstün kıldın? Onlar da demiş, Allah da buyurmuş ki o iradesi sayesinde günahtan korunuyor. Sizin iradeniz yok. İslami mitoloji çıkıyor bakın şimdi Yahudi mitolojisinin altından. Bu nedenle siz kaybediyorsunuz diyor. Bize de irade versen de biz de o mertebeye gelsek. İki tane adam seçin diyor aranızda şimdi melek. Deneyelim diyor. Harut Marut'u seçiyorlar. Gönderiyor Babil'e. Bir kadına denk geliyorlar. İkisi de aşık oluyor. Tam Yeşilçam filmi. Bu ikisi aynı kadına aşık olunca kadın bunlara bir şart koşuyor. Bu hikayenin bu kısmını hatırlayacaksınız. Vardır. Diyor ki ya bir adam öldüreceksiniz, ya içki içeceksiniz, ya da zina edeceksiniz. Sizin o şartla evlenirim kadın. Bunları kandıracak şeytan. Allah meleğe gönderirken şeytan da gönderiyor. İmtihanı kaybetsinler diye. Hikaye bu yani. Bunlar diyorlar ki kendi aralarında tartışıyorlar. Ya adam öldürmek günah. Zina etmek de büyük günah. İkisi de büyük günah. O zaman içki içelim diyorlar. Kimseye zararı yok. İçki içiyorlar, zina da ediyorlar, çocuğu da öldürüyorlar. İmtihanı kaybediyorlar. Hikayenin bu kısmını hatırlarsınız. Sonra Allah bunlara soruyor. Diyor ki dünyevi ceza mı istersiniz, uhrevi ceza mı istersiniz? Diyorlar ki uhrevi ceza sürekli, dünyevi ceza isteriz. Ayaklarından asılıyor Babil semasına. Bakın mitoloji burada. Babil semasına asılıyor. Çünkü Babil'den geldi hikaye. Orada insanların irtibat kuracakları mesafede ayaklarından asılı oldukları için insanlar da gidiyorlar ondan büyü öğreniyorlar. Harut Marut'tan büyü öğrenme hikayesi buradan çıkıyor. Peki kadına ne oluyor? Bakın ne oluyor. Mitoloji. Yani Mezopotamya mitolojisinin Yunan mitolojisiyle buluştuğu yer arkadaşlar. Bu, o da şu. Bu iki melekten İsmi Azam duasını öğrenmiş bu hanım. İsmi Azam duası diye bir meşhur bir algı da vardır bizde. Bu mitolojilerden gelmedir o. Bu İsmi Azam duasını öğrenmiş. Melekleri kurtarmayan İsmi Azam duası kadını kurtarıyor. Ne yapıyor bakın şimdi. Kadın yıldız olup göğe çıkıyor. Mezopotamya'da Zühre ya da çoban yıldızı oluyor. Yunanistan'da Venüs oluyor. Bu da tefsir oluyor arkadaşlar.